Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere otuz yedi otuz sekiz numarayı uyumlu örgü taban anlatımı yapacağım. Ee, ara ara bu taban, e, örgü tabanının güncellemesiyle, e, güncel haliyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok soruluyor. Instagram'dan da YouTube'dan da şu numara için kaç sayıyla başlayacağız Ayşe Hanım, bu numara için. Özellikle de son zamanlarda çektiğim babet videolarından sonra araya bir tane örgü taban anlatımı yaparak detaylarını da birlikte sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle kullandığım babetlerimde zaten kullandığım ipim Nako Pırlanta. Bu renkle öreceğim. Sizlerle hemen başlamak istiyorum. Bu ördüğüm sayılarda otuz yediye de otuz sekize de rahatlıkla kullanabilirsiniz bu tabanı. Daha önce çok çok eski, yani birkaç yıl öncesine kadar elim çok sıkı olduğu için çok fazla sayıyla başlıyordum ama e, tavsiyem çok sıkı yapmamanız, yani çok orta e, bir seviyede olsun. Ne gevşek ne de sıkı. O zaman daha güzel bir form oluyor, form oluyor örgü tabanınızın. Hemen başlıyorum. Şu anda ben e, normalinde birçok arkadaşım beş zincir sayı fazlasıyla, yani ayak numarası örneğin otuz yedi ise kırk iki, kırk iki zincirle başlıyor çoğu arkadaşım, ya da e, taban e, Google'dan aratarak taban şemasını da bularak ölçümlerini, e, ayak numarasının ölçüsüne göre de zincir sayısını tabanınızı örebilirsiniz. Benim e, elimin gevşekliğine, yani elimin ayarına göre şu anda yaptığım şöyle bir tane düğüm atıyorum. Öncelikle ilk zincirimi sayıyorum. Bunu biraz sıkı çekiyorum bu zincirimi. Çünkü hem topukta hem burunda son bir önceki zincirlerimi sıkı yapıyorum. Araya arttırmalarımızı yapacağımız için bu kısma yedi arttırma, yani yedi tane trabzan yapacağım için bu zincirimin içi böyle boşluk görünmesin diye bunu biraz sıkı çekiyorum. İlk olsun bu, yani ilk zincirim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada şimdi ben kırk altı tane zincir çekeceğim. kırk dördüncü zincirim. kırk beşinciyi de sıkı çekiyorum. Şöyle burada da topuktaki arttırma yapacağımız zincir ilmek içerisi kırk altı zincir. Yani dediğim gibi bu sizin eliniz çok sıkıysa bunu kırk yedi, kırk sekiz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer gevşekse de daha az zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Bu tamamen kullandığınız tığ, ip kalınlığı, inceliği ver ve elinizin ayarıyla alakalı yani bir durum. Biraz da o, o şekilde bunlarla ayarlayabilirsiniz. Hemen ikinci zinciri ne demiştik? kırk altı zin-, kırk altıncı zincirimiz bu. Biz kırk beşinci zincirimizi biraz sıkı yapmıştım. Şöyle arasına, içerisine burayı döndüğümüzde bu kısma arttırma yapacağız. üç tane batacağız.
kırk altı zincirimizin yirmi dört tanesini sık iğne yapıyorum. Sık iğne sayımı üç veya dört e, trabzan sayımdan daha fazla yapıyorum. Kalan yirmi trab-, e, yirmi zincirimi de trabzan olarak yapacağım. Şimdi yirmi dört tane sık iğnemizi yapalım buraya. yirmi dört sık iğnemizi yaptık. Tığ numaramı da söylemek istiyorum. Sürekli çoğu zaman kullandığım tığ numaram bir nokta yetmiş beş milim. Bir tığla örüyorum. Eğer ipiniz çok kalınsa, pardon ince ise bunu iki numarada yapabilirsiniz tığınızı. Hemen yanındaki yirmi dört sık iğneden sonra ikili trabzan yapıyoruz. Ta ki son zincirimize kadar, o ilk başta sıkı çektiğimiz ilk zincirimizin gelene kadar trabzan yaparak ilerleyelim. Son zincirim bu oluyor. İlk attığım bu ilmeği saymadan şu kısma altı, yani ilk battığımdan sonra altı tane daha, toplamda yedi, aynı boşluğa zincir içerisine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın sıkı olduğu için burayı gevşek yaptığımızda bu zincirimizi çok ortası büyüyor. Bu da taban burun kısmındaki bu boşluğu kocaman yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonuncuyu da yapıyorum. Hiçbir şekilde bir boşluk oluşmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yanından zaten arkada kalan ipimizi de yürüterek arada devam ediyoruz. Ta ki sık iğne yaptığımız yere kadar yine her trabzan üzerine bir trabzan yaparak ilerleyelim. Trabzan yaparak geldik. İpimizi de arkadan yürüttük. Ve sık iğne olan tam karşısına yere sık iğne ile yine karşılıklı sık iğne yaparak devam ediyoruz. Son ilmeğimize kadar yine gelelim. Sık iğne yaparak sonuncusuna üç tane batıyoruz.
Evet. Hemen ilk yaptığım sık iğne tepesine kaydırmayla birleştirdim. Bu tabanımızın ilk sırası oluyor. Şimdi ikinci sıraya hemen başlarken iki zincir çekiyorum ben. Birleştirdiğim yere ikili trabzan yaparak başladım. Yani burada kaydırma yaparak birleştirdiğim yere, ilk sırada birleştirdiğim yere kaydırma yaparak başlıyorum, birleştirip sonra iki zincirle aynı yere batarak başlıyorum. Şimdi bu sırayı yine altı tane yedi pardon yedi trabzan yaptığımız yere kadar her bir sık iğne içerisine ikili trabzan örerek devam edelim. Evet, trabzan sıramızı tamamladık ve burada ilk sırada yaptığımız yedi tane, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi trabzan üzerine ilkinden başlayarak çift batıyorum. Burada yedi tane çift battığımızda toplamda yedi arttırma yapmış olacağız burun kısmında. İkinciye bakın, her bir trabzan içerisine iki tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beşinciyi yaptım. altı, yedi. yedi arttırma yaptık. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bundan sonrasını yine topukta üç battığımız yere kadar e, tek trabzan örerek yine devam edelim. Evet, sonuna kadar geldim. Şimdi burada dört tane kalana kadar trabzan yaptık. Şu diptekini saymıyorum. bir, iki, üç, dört. Çünkü ben diplere batmıyorum birleştirirken. Hemen bu dört tanenin içerisine her birine yine çift trabzan yaparak burada dört tane artırma yapacağım topukta. Üçüncüyü yapıyorum. Bu da son arttırmam.
Son dipte kalan ilmeğe batmadan iki zincir değil, çektiğim iki zincir değil, ilk yaptığım iki zincirden sonra yaptığım trabzan tepesine kaydırmayla birleştiriyorum. Ben sürekli tabanlarımda bu şekilde birleştirme yapıyorum ve çok da muntazam oluyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle daha net görmenizi istiyorum. Gayet düzgün ve muntazam bir görüntü. Hemen yine iki zincirle başlıyorum. Aynı dibine batarak, birleştirdiğim yere batarak trabzan yapıyorum. Bitirdiğimde şu diplere batmıyorum. Başlarken aynı yere trabzan yapıyorum. Dibine trabzan yaparak başlıyorum. Yine artırma yerine kadar trabzan örelim. Her bir trabzan üzerine yedi arttırma yaptığımız yere geldiğimizde yine burun kısmında arttırmalarımız devam edecek. Evet, yine ilk arttırdığım yere geldim. İlk çift battığım yere bir önceki sırada. Evet, bakın ilk çift battığım ilk trabzana, yani çift olarak yaptığım çiftimin ilk trabzanına yine çift batıyorum. Burada yanına bir tek, yine diğer yanına bir çift, yanına yine bir tane tek, diğer yanına bir çift. Bu şekilde yine bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, yedi tane çiftimiz olacak. Arada bir tane tek yapacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bir çift, bir tek yaptım. Bir tane çiftimi yapacağım. Burada ipim bitti. Size ip nasıl düğüm atmadan ben burada ilerliyorum. Örgülerimde çoğunlukla, yani düğüm pek nadir böyle e, bere içi falan olduğu zaman. Yoksa burada e, gözükecek babetlerde özellikle farklı örgülerimde de düğün at, düğüm atmıyorum. Çiftimi yaptım, tek yaptım. Ellerim çatlak. Şöyle hemen çiftimi yaparken ben şurada önce iki taneyi çektim. Burada ipim bitti. Diğer ipime geçerken şu iki tanenin içerisinden geçtim. Biraz da uzun bırakıp bunu da arada yürüteceğim. Şimdi çiftimi yaptım. Hemen yanından tek yaparak bakın ipimi hiç düğüm atmadan birleştirdim. Diğer yanındaki boşluğa çift yapıyorum.
Bir tek yine yaparak bakalım, sayarak ilerleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çiftimiz oldu. Hemen tek trabzan yaparak yine topuk kısmındaki artırma yerine kadar örelim. İpimizi de arkada elimizle tutarak bu şekilde düğüm izi olmadan gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Bunu göstermek istedim. Bunu bazı videolarımda bilmiyorum anlattım ama nasıl düğüm atmadan yaptığımı sizlere sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi devam edelim topuk kısmındaki arttırma yerine kadar. Evet, topuk kısmına geldim. Şimdi topuktaki şu ilk çift yaptığımın ikinci trabzanından çift yaparak başlıyorum ki sonundaki ilmeğe çift denk getirmem için daha güzel bir birleştirme olduğu zaman böyle bir gerilme, potluk olmuyor. Hemen ikincisine burada dört tane çift batmıştık ikinci sıramızda. İlk çiftimi yaptım. Bir tek, bir çift, yanına bir tek, bir çift, bir tek ve son ilmeğimize diptekini saymıyoruz. Bir çift denk getiriyorum. Hemen iki zincir değil, ilk trabzanımızın tam tepesine birleştirme yaptım ve iki zincir çekerek yine üçüncü, dördüncü sıramıza başlıyoruz. Yine aynı birleştirme yaptığım yere tam dibine bir trabzan yaptım. Yine burundaki arttırma yerine kısmına kadar trabzan yaparak tek tek trabzanlarımızı yaparak ilerleyelim. Burun kısmında artırmalarımızla devam edelim. Burun kısmındaki ilk arttırma yaptığım yere geldim. Bakın ilk çift battığım yerin ilk trabzanın içerisine yine çift batarak burada da artırmalarımıza başlıyoruz. Bir tane çift battım. Şimdi iki tek yapacağım. Yine yedi çiftimiz olacak. Bir çift yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum ve yanındaki iki trabzana tek tek yaparak devam ediyorum. Bakın bir çift tek tek, bir çift battım, bir iki tek yaptım. Yine çift batıyorum. Burada da yine aynı yedi tane çiftimiz olacak.
Aralarda iki tane tek yaparak sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Ee, burun e, topuktaki arttırma yerine kadar gelelim. iki, e, bir çift iki tek yaparak bu dördüncü sıramızı da tamamlayalım. Evet, topuk kısmındaki arttırmaya geldik ve ilk yaptığım çiftin ikinci trabzanından yine çift yaparak başlıyorum. Burada da dört çift iki tek olarak ilerleyeceğiz. İlk çiftimi yaptım. Sıradaki iki taneye tekli batıyorum. Yine sıradakine çift yapıyorum. Sıradaki iki taneye tekli battım. Çift batıyorum. Yine iki tek yaptım ve son ilmeğime çift denk getiriyorum. İki zincir değil, çektiğimiz bir önceki sırada ilk trabzan tepesine yine kaydırma ile birleştirdim. Son sıraya geçtim ve dibine trabzan yaparak yine burundaki arttırmaya kadar tek trabzan yaparak ilerleyelim. Sonunda yine gerekli e, ayak numaralarıyla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Yine burun kısmına geldim. İlk arttırma yaptığım yere, ilk trabzanımıza burada çift batarak yine başladım ve yanındaki üç taneye tekli trabzan, yani tek trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın bir çift olarak başladım. üç tane tek. Dördüncüye çift batıyorum yine. Yine yanındaki üç trabzan üzerine üç tane tekli yaptım. Dördüncüye çift batıyorum. Burada da toplamda yine yedi tane çiftimiz olacak. Aralarda üç tane tek yaparak ilerleyelim ve topuk kısmındaki arttırma yerine kadar devam edelim. Son sıramız oluyor. otuz yedi otuz sekiz numara için uyumlu. Hemen bitirdiğimizde diğer numaralara e, kaç sayı olarak da onların detaylarını vereceğim. Şimdi topuk kısmındaki artırmaya kadar e, ilerleyelim, devam edelim. Evet, topuk kısmına geldim. İlk çiftimin ikinci trabzanına çift olarak yine batarak yanından üç tane Trabzanımın üzerine üç tane tek yapıyoruz. Evet, üç tek yaptık. Dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye çift battım. bir, iki, üç ve son. Yine trabzanıma çift trabzan yaparak dibine batmadan hemen ilk trabzanımın tepesine kaydırma ile birleştiriyorum. Burada e, ipinizi ister e, öreceğiniz babet modeline göre hemen e, bazı modellerimde ben ipimi direkt tabanımın içerisinden geçirip şu topuk kısmından başlıyorum. Bazı modellerimde de ipimi burada keserek ön kısmından başlamalı modelimse ön kısmından başlayarak örüyorum arkadaşlar. Tabanımız bu şekilde. Gördüğünüz üzere gayet düzgün ve muntazam bir taban oldu. Hemen şimdi bu otuz yedi, otuz sekiz, otuz beş, beş sıradan oluşuyor genelde tabanlarımız. otuz dokuz, kırk da beş sıradan yapabilirsiniz. kırk bir el, e, dediğim gibi tığ numaranıza, el ayarınıza ve ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişkenlik gösterebilir taban büyüklüğü, küçüklüğü. Eğer e, bir de çok sorulan bir soru var bana, kırk üç, kırk dört, kırk beş numaralı tabanlarımızda özellikle erkek babetler için e, ne kadar arttırmalarımız olacak diye soranlar var. Ben kırk dört, kırk beş bu numaralar arkadaşlar e, toplamda bir, iki, üç, dört, beş değil altı sırada tamamlıyorum. Elimi biraz daha hafif, çok gevşek tutmadan, yani ona göre ayarlıyorum. altı sırada yine artırmamızı beşinci sırada kaç bitirmiştik? üç tek bir çift olarak altıncı sırayı yaptığımızda da dört tek bir çift olarak, yani sistem aynı. Aynı sistemle ilerleyerek bir sıra daha fazla yapıyorum. kırk dört kırk beş numara erkek babet yaptığım zamanlar. Bir de özellikle şunu söylemek istiyorum. Tabanınıza, hazır tabanınıza monte edecekseniz, yani direkt örgü tabanı üzerine yapacaksanız modelinizi, patiğinizi e, bu şekilde ayarlayın. Ama hazır tabanını monte edecekseniz ben e, şöyle tabanımı koyduğum zaman hafif kenarlardan, yani birebir değil de kenarlardan hafif şöyle görüntü, yani ortasında kalması gerek, gerekiyor. Bu şekilde yapıyorum. Kenarlardan kaldığında, çünkü taban tığladığımda şu kenarları Birleştirdiğimde biraz mesafesi olduğu zaman da gayet e, tam denk geliyor tabanıma. Şu kenarları tabanıma monte ettiğimde gayet denk, düz bir şekilde. Küçük yaparsanız e, bazı yine çok sorulan sorular, benim tabanım e, neden Ayşe Hanım böyle, hani bazı tabanlarda babetler bittiğinde böyle bir eğiklik söz konusu oluyor. O da taban e, küçük ya da kenar taban tığlama sayılarını eksik yaptığınızda bu küçük babet geldiği için de tabanı böyle esnetiyor, yani bir araya toplamasını sağlıyor. Büyük de çok büyük de yapmayın tabanınızı. Yani çok geniş de olduğu zaman da bu sefer taban iç kısmı böyle e, çok gerilmeden düz bir şekilde görüntüsü olmaz. Bir araya böyle daha böyle buruş buruş bir göz, görüntü olur. O nedenle de hafif şu görüntü olsun tabanlarınızda. Yani hazır tabanınızı koyduğunuzda şöyle bir tık, yani bir sık iğne mesafesi kadar kenarlarında gözükürse monte ettiğinizde gayet e, düzgün ve muntazam bir görüntü elde edeceksiniz. Bu kadar da arkadaşlar taban, örgü tabanı anlattım. Küçük numaralarda da yine aynı elinize göre ayarlayın. Numara sayılarını da şöyle ayarlıyorum. Ben dediğim gibi buna o kırk altı zincir çektim. Şu anda otuz dokuz numara için kırk sekiz zincirle başlıyorum. Özellikle mesela otuz dokuz, kırk bir, kırka attığım zaman kırk, kırk numaraya kırk dokuz zincirle, kırk bir numaraya elli, elli bir, yani bir veya iki zincir eksik veya fazla çekiyorum. Numara sayısı arttıkça ya da e, düştükçe eksiltip veya artırıyorum zincir sayılarını. Çok değil, yani bir veya iki, yine elinizin ayarına göre bu zincir sayılarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.